Merhaba arkadaşlar. Evet. İki aylık serüvenin sonunda şu zeytini gö- gördüğünüz gibi çok harika bir şekilde olmuş. Gerçekten tavsiye ederim. Lezzeti çok güzel, tuzu fazla değil. Ve şu anda ben onları yıkadım. Bir gün dışarıda böyle peçeteleri serdim. Üzerinde peçete örttüm. Tertemiz yıkadım. O şekilde kuruttum. İki gün balkonda. Ve şimdi zamanı geldi. Kavanoza koyup içini yağ, limon o şekilde dolabı kaldıracağım. Ya da dışarıda da olabilir. Bozulmaz çünkü bu. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel. Sakın almayın dışarıdaki hazır zeytinleri diyorum. Alın pazardan, kendiniz yapın ama tarifleri verdiğim gibi takipte kalın. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel. İnsanın bir de kendi yaptığı daha lezzetli oluyor. Yani yemelere doyamazsınız. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Zeytin zamanı geçti tabii ki. Artık gelecek seneye hazırlıklı olun. Gene beraber yaparız inşallah. Görüşmek üzere.